Merhaba arkadaşlar, Geri Dönüşüm Evi'ne hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz harika nevresimden evde kolay beş dakikada yastık kılıfı nasıl biçilir ve dikilir onu göstereceğim. Ee, dikişini gösteremiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz makinem yok. Ama biçimini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle hemen çeviriyorum kumaşımı. Bakar mısınız, çok güzel. Yorgan harika oldu arkadaşlar. Benim verdiğim ölçülerle yaparsanız muhteşem, hop diye oturdu içine. Evet, şuradan bakalım. Enini boy, boyunu en yapacağız yine. Aynı şekilde yastıklarımızın kılıfını da yorganımızı öyle yapmıştık. Bu kenarları e, enini boy, boyunu en yaptık. Kenarlar uca geldi arkadaşlar. Şöyle hemen açalım e, nevresimimizi. Gördüğünüz gibi yüze yüz santim yaptım arkadaşlar. Şu anki kumaşım yüze yüz, yani eni ve boyu yüz santim. Şimdi size bir teknik göstereceğim arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz ikiye katladım yüz santime yüz santim olan kumaşımı. Buradan böyle yırtacağım, hiç kesmeyeceğim. Çünkü boydan yaptığınız zaman hemen gördüğünüz gibi şöyle bir dümdüz yırtılıyor arkadaşlar. Makastan daha kaliteli bir e, kesim oluyor bu. Unutmayın. Eninden değil ama boyundan böyle yapacaksınız. Şimdi tekrar katlıyorum. Hani yüz santime yüz santim demiştim ya ben. Şimdi yüzleri ikiye katladım. elli santim kalacak. Yastığımın eni elli santim olacak. Şimdi gördüğünüz gibi evet elli santim eni var yastığımın. Boyu yüz santim arkadaşlar. Yalnız arka kısmını yapıyorum şu an. Yastıklarımın arkası yüz santim boyu, eni elli santim. Yine bunu aynı şekilde makasla biçmeyeceğim. Gördüğünüz gibi böyle çekerek yırtacağım. Bu makastan daha iyi kesiyor. Unutmayın. Şimdi önleri yapıyorum arkadaşlar. Yastığımın ön yüzünü. Yine bunu ikiye katladım. yüz santimdi. elli santim elli santim alacağım. Yastıklarımın eni elli santim. Haliyle yüz santim ikiye kesmiş olacağım. Şöyle düzenliyorum arkadaşlar. Umarım iyi bir bilgi vermişimdir sizlere, eksiksiz. Evet, şöyle düzenleyelim tam. Yamuk falan olmasın. Evet. Şöyle bir bakalım tekrardan. Şimdi buradan çıt atacağım arkadaşlar. Bir ölçeyim önceden. Kaç santim? Evet. Gördüğünüz gibi bir buradan başlattım ve yetmiş beş santim. yetmiş beş santimden sonra keseceğim. Çıt atıyorum buradan. Çünkü önü yetmiş beş santim olacak. Eni elli santim, boyu yetmiş beş santim olacak arkadaşlar. Ki diğer arka kısmındaki kalan yüz santim diye yetmiş beşi böyle zarf gibi yapabileyim diye. Dikişsiz yastık kılıfı arkadaşlar bu. Kesiyorum fazlalığını. Bu yirmi beş santim fazlaydı.
Ön yüzünü yapıyorum yastık yüzümün, kılıfımın. Evet, bu fazlalık atalım bir kenara şöyle. Şimdi yine bunu ortadan keseceğim arkadaşlar. Çıt atıyorum. Aynı şekilde çıt atıyorum ve yırtıyorum. Burası çok güzel oluyor biliyor musunuz? Hiç hatasız. Evet. Yalnız boydan yırtılıyor kumaşlar. Enden böyle yırtılmıyor. Lütfen ona özen gösterin. Şimdi bu ön yüzüydü. Şöyle bir inceden kıvıracağım makinamda. Şöyle bir dikeceğim ve geleceğim. Evet arkadaşlar, yastık uçlarımı diktim. Bu arkası yastığımın arka yüzü olacak. Şöyle alalım. Arka arkaya diktim. Biliyorsunuz makinem yok. Komşuda dikiyorum demiştim. Evet, bu da yine arka yüzü. İki arka. Bir çift yastık dikiyorum arkadaşlar. Bu da ön yüzümüz. Kılıfımızın ön yüzü. Eni elli santim, boyu yetmiş beş santim. Evet, şöyle yine bunu da böyle ayıralım. Gördüğünüz gibi bunu enle diktim. Arka kısmını ensiz diktim içine gireceği için. Ve bu da süsümüz arkadaşlar. Ben böyle bir türlü süs yaptım ama sade de çok şık duruyor. Arkadaşlar sizler sade şekilde de bırakabilirsiniz. Hemen bu güpürümü buraya dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, diktim. Gördüğünüz gibi güpürüm çok güzel oldu değil mi? Harika durdu. Tabi sade de olabilir. Size kalmış. Şöyle bir düzenliyorum. Bu ön yüzü, bu da arka yüzü arkadaşlar. Yastık kılıfımın. Biz buna zarf dikimi diyoruz. Şöyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi arkasını çevirelim. İyi yüzleri birbirine bakacak şekilde uçlarını şöyle tutuşturuyorum. Eksik olmasın, yamuk olmasın. Çekiştire çekiştire yapın arkadaşlar böyle. Evet, bir ön bir arka aldım. yirmi beş santim şimdi göstereceğim. Çeviriyorum ve düzenliyorum şöyle bir. Evet arkadaşlar, şimdi ucunu gördünüz mü? Tertemiz, birbirine bakıyor, eksiksiz oldu. Ee, bu uç kısmı böyle katlayacağım arkadaşlar. Zarf biçimi diyorum. İyi yüzleri birbirine bakacak. Üstüne koyacaksınız bu şekilde. Nevresimin şu ucu yirmi beş santim arkadaşlar. Tekrar ölçüyorum. Gördüğünüz gibi yirmi yirmi beş santim aralıklı. Böyle tırnağınızı koyun, parmağınızı bu şekilde üzerini kapatın ve buradan dikmeye başlayın arkadaşlar. Evet, buradan böyle sıkıca dikerseniz olur. Dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, yastık kılıfımın yüzünü böyle diktim. Gördüğünüz gibi bu yandan başladım.
üç etrafını, altını ve diğer yanını, bu yanını da diktim ve bitirdim arkadaşlar. Bu kadar basit. Gördünüz mü? İyi dikiş dikmelisiniz. Buraları çift dikiş yapın, yırtılmasın. Şimdi hemen çeviriyorum. Torba şeklinde oldu. Dikişsiz yastık kılıfı arkadaşlar bu. Kolay, basit ki hepiniz biliyorsunuzdur. Artık eski yastık yüzleri kalmadı, kılıfları kalmadı. Şu e, bu teknik de çok güzel. Dikişten sonra hemen makası girdiriyorsunuz. Oradan uçlardan çıkıntılar olmuyor. Evet, bu şekilde uçları çıkarıyorum. Tabi bunu dikişin üzerinden geçirenler de var. Ütülü, ütülü gibi duruyor. İyi, konuşamadım yine. Şu fazlalıkları alalım hemen makasımızla. Ay, kesemedim. Oldu. Galiba şunu da kesiyorum. Evet arkadaşlar, kılıfım hazır. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Harika oldu. Sade de dikebilirsiniz. Bu nevresim çok güzel. Kaliteli duruyor. Ben bilmiyorum, çok beğendim. Evet, yastık kılıfımız bitti. Bakın yorganım ve yastığım. Arkadaşlar şimdi yastık kılıfımı katlıyorum. Bitti arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı video olmuştur. İyi anlatabilmişimdir ki ben anlatım özürlüsü biriyim. Hiçbir şeyi anlatamam normalde, ifade edemem. Ama inşallah iyi anlatmışımdır diye düşünüyorum. Evet, bu şekilde katladım. Paket yapacağım. Bu Elif teyzeme yaptığım bir nevresim takımdı. Güle güle kullansın inşallah. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Ee, sizleri sosyal medya hesaplarımıza bekliyorum. Lütfen oralardan da bizi takip etmeyi unutmayın. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, fikir bizden, geliştirmek sizden. Belki sizler daha farklı şekillerde yapabilirsiniz. Bunu inanıyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizden dolayı minnettarım. Bunu unutmayın. Kocaman aile olma yolunda ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi yastıklarımız harika oldu ya. Ben bayıldım bu güpürlere. Çok güzel oldu. Fikir bizden, geliştirmek sizden diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.